En son burada kalmıştık. Tahmin et butonunda kalmıştık. Integer tahmin sayısı, puan ve tahmini tutan değişkenler tanımlamıştık. Try catch'i ben niye kullandım? Sayı ya da harf vesaire kontrolü yapmak için. Eğer sayı girdiysem sayı tahmin diyenen değişkene atayacak. Eğer ben harf falan girdiysem, sayı dışından karakter girdiysem bana uyarı mesajı verecek. Şunları bir yazalım try catch'i. Hatta şuradan itibaren ben kopyalayayım alayım burayı. Hiç uğraşmayalım. Şuraya kadar ben kopyalayayım alayım bunu düzeltelim. Tahmin et butonuna geliyorum. Buradayız şu an. Kodlarımı yapıştırdım. Şimdi bunu düzeltmem gerekiyor. Nereye yazacağım ben? O text butondaki şey, şuradaki text var ya, text'teki sayıyı alacağım. Text'te tahmin değil mi? Tahmin text'indeki sayıyı alıyorum. Bunu yazdığım sayıyı alacağım. Bunu integer türünden, yani sayısal olarak tanıtacağım ben tahmin değişkeni. Şu an tahmin değişkeni bunu sayı olarak algılayacak. Yoksa biliyorsunuz benim oraya her girdiğim karakter, sayı, harf vesaire hepsini string olarak tutacak orada. Ve onu sisteme nasıl tanıtmam gerekiyor? Integer'a parse ederek tanıtmam gerekiyor ki onu sayı olarak algılasın. Halen o onu karakter string olarak algılıyor. Ben ne yaptım? Oraya gireceğim sayıyı integer'a çevirip onu tahmin değişkeninde tuttum. Eğer sayıysa tahmin değişkeni çalışacak, sayı olarak tutacak. Eğer girdiğim harf ise ne yapacak? Onu catch bloğuna atacak, sana mesaj verecek. Hatalı değer girdin desin. Mesela A'ya bastıysan bak sayı olarak algılayamadı burada sistem try bloğunda. Ne yapacak? Sana catch'ten hata mesajını gönderecek. Lütfen sayı girin diyecek. Lütfen sadece sayı girin diyelim. Böyle bize uyarı mesajı versin catch bloğunda. Bunu kontrolünü yaptım ben. Sayı girdiyse sayıyı tahmin değişkenine atadım. Daha sonra devamında ne yapacağız? Ona bakalım. Tahmin sayısını tutacağız. Tahmin sayısını.
Başlangıçta 0, onu sürekli arttıracak. Tahmin sayısını label'a yazacak. Birinci tahmin, ikinci tahmin, üçüncü tahmin. Sürekli tahmin sayısını ne yapacak? O ilgili label'da saydıracak onu. Bir arttıra arttıra. Tabii başlangıçta ben onu 0 olarak belirlemiştim yukarıda programın başında. 0 demiştim ben ona. Başlangıçta 0'ı alacak, tahmin sayısına atayacak. İlk başlangıcı 0'la açacak. Daha sonra ne yapacak? Arttır arttıra devam edecek. Bir arttıra arttıra devam edecek. Bunu alalım. Kopyalayıp. Onu ben en yukarıda programın başında tanıtmıştım form yüklenirken şurada. Tahmin sayısı başlangıçta 0'dı. Ne yaptım ben onu? O 0 değerini text'in içine yazdım, 0 değerini string olarak algılayacak. Ben onu integer'e parse edeceğim. Tahmin sayısı değişkeninde tutacağım. Başlangıçta 0. Eğer benim tahminimde yanılıyorsam ben ne yapacak? Sürekli bir arttıracak. Kaçıncı tahminde bulduğumu bana geri dönüşünü sağlayacak. Birinci tahminde mi buluyorum ben? İkinci tahminde mi buluyorum? Sürekli bunu arttıracak ve benim puanımda düşüş sağlayacak. Bunu 10'la çarpacak, benim puanım da düşecek. Bunu tekrardan label'a yazacağım ben. Bir arttıracak. Integer'a çevirdim sürekli. Oradaki veriyi alacak, integer'a çevirecek. Sayısal olduğu için sürekli üzerinde artış yapabileceğim ben. Daha sonradan tekrardan bunu kaç tahminde bulduysa bunu burada sürekli saydıracak, dönüp dönüp saydıracak ben tahmin edene kadar. Mesela ben 5 tahminde buldum diyelim. Buradan sonra stop verecek. 5 tahmini bana ekrana döndürmesi lazım. Nasıl döndüreceğim onu? String türüyle döndüreceğim tekrardan. Integer aldığım değeri string türüyle tekrardan ekrana döndürmem gerekecek. Bunu kopyalıyorum, alıyorum şuraya. Ne yapacak? Tahmin sayısını sürekli saydıracak. Bana geri dönüş sağlayacak. Ben eğer 3 tahminde bulduysam 3 yazacak. 5 tahminde bulduysam 5 yazacak. Bunu bana geri dönüşünü sağlaması lazım. Sonra burada puan denen değişkenim var. Onda başlangıçta 1000 olarak ben belirlemiştim program başında. Onu bir kere integer'a çevirmem gerekecek. Ve bunu sisteme sayı olarak tanıtmam gerekecek.
Onu da dediğim şekilde programın başında ben form yüklenirken tanıtmıştım 1000 diye. Ne yaptım? O string olarak şu an tutuyor orada hafızada. Ben onu ne yapacağım? Tekrardan integer'e parse edip puan adındaki değişkenimde tutacağım. Puanı da integer olarak tanımladım, sayı olarak. Şu an sayıya çevirdim, ben onu sayı olarak algıladım. Ne yapacak? Tahmin sayısından kaç tahmin? Mesela 5 tahmin yaptıysam 5 tahmin, 4 tahmin yaptıysam 4 tahmin. Ne yapacak? Tahmin sayısı kadar 10'la çarpıp puanına çıkarması gerekiyor. Sıfırdan başladım ben tahmin sayısını, değil mi? Sıfırdan başladığım için 1 düştüm burada. Ne yapacak? Tahmin, kaç tahmin? Mesela 5 tahminse 5, 6 tahminse 6. Ne yapacak? Onu 10'la çarpacak. Benim puanımdan düşürecek ve puanıma tekrardan yansıtacak. Tekrardan bulduğu değeri puanıma yansıtmasını istiyorum ben. If dedi, eğer sayı tahmin ettiğim tahminim eğer sayıdan büyükse ne diyecek bana? Durumda küçük sayı giriniz diyecek. Eğer sayı tahmin ettiği sayı benim tahminimde büyükse diyecek ki daha büyük bir sayı giriniz diyecek. Eğer ben dediği benim tahminimle tutulan sayı birbirine eşitse bu sefer ne yapacak bana? Geri dönüş sağlayacak. Tebrikler diyecek. İşte kaç defada işte orada ben tuttuğum sayı kadar defada bildiğiniz puanınızı da orada hesaplayacak. Puandır deyip bana geri dönüş sağlayacak. Bunları yaptırmış. İstiyorsanız ben bunları kopyalayayım alayım buradan itibaren. Aşağı doğru kopyalayalım bunu.
Benim o ürettiğim sayı eğer tahmin ettiğim sayıdan küçükse ne diyeceğim? Yani pardon, benim tahminim eğer orada üretilen sayıdan büyükse ne diyeceğim? Sayıyı küçültünüz diyeceğim. Yani daha küçük bir sayı girmemi isteyecek benden sistem. Bunu duruma yazmam lazım. LBL durumu. Durum dediğim kısım şurası. Şurada belirtmesi lazım. Eğer benim tahmin edilen sayı benim tahminim sayıdan küçükse bu sefer ne diyecek? Sayıyı büyütün diyecek. Bana geri dönüş sağlaması lazım durumda. Eğer ben bildiysem, yani sayıyla tutulan sayıyla benim tahminim eşitse, birbirine denkse ne diyecek bana duruma? Tebrikler diyecek. Tahmin sayısı değil mi? Tahmin sayısı defada bilip orada hesapladığı puanı da geri dönüş olarak bana sağlattırmasını istiyorum. Puanımın da LBL puan, oradaki puan kaç puan aldıysam onu bana ekrana geri dönüş sağlasın diyorum, yazdırsın diyorum. Mesela başla butonunu ne yapıyorum? True yapıyorum. Tahmin et butonunu false yapıyorum. Parantez eksikliği var, onu anlatmaya çalışmış. Şu an tam. Daha sonradan text'in içinde boşalsın diyorum. Doğru tahmin ettiğim zaman oradaki text'in içinde temizlesin diyorum.
Burada zaten anlatmış. Şimdi burada temel olarak tahmin sayısı, puan ve tahmin adında 3 tane int tipinde değişken oluşturduk. Tahmin değişkenine text box içindeki string değeri int parse ile int yaparak atadık. Ayrıca try catch yardımıyla harf girilmesini kontrol ettik. Tahmin sayısı değişkeni de formda yerini belirttiğimiz label'e eşledik ve her yanlış tahminde birer birer artmasını sağladık. Puanı da her yanlış tahminde toplam puanından tahmin sayısı çarpı 10 çıkararak belirledik. İlk yanlış tahminde puan kesilmeyecek. Son olarak da bilgisayarın tuttuğu sayı ile bizim tahmin ettiğimiz sayıyı karşılaştırdık. Yani ben ona -1 olarak düştüm. Puan kesilmeyecek dediği için. Ne yaptık? O tahmin ettiğinden -1 çıkardım. Onu 10'la çarptım. Buradaki ifadeye dayanaraktan. Daha sonra çıkış butonuyla da formdan çıkışı sağlayın demiş burada da. Onu da neyle sağlayacağım? Close komutuyla sağlayacağım. Şu buton çıkışa geliyorum. Oraya da close yazıyorum. Close'la ne yapacak? Formdan tamamen çıkmış olacak. Formu kapatmış olacak. Şimdi şöyle bir daha özetlersek buradan, bu yazdığımız kodlardan. Şuradan isterseniz özetleyeyim ben. Şimdi nereydi? Form yüklendiği zaman ne yapacak? Tahmin et butonunu pasif yapacak. Tahmin sayısını 0 girecek. Puanı da 100 1000 girecek. Duruma da temizleyecek durumdaki bir veri, yani şurayı temizleyecek. Daha sonra ne yapacağım? Buton tahmin edilen işte o oradaki tekstin içindeki sayıyı alacağım ben tahmini. Tahmin et değişkenini tutacağım. Eğer harf vesaire girdiysem catch bloğuyla bana geri dönüş sağlayacak. Lütfen sayı girin diyecek bana. Daha sonra ne yapacak? Oradaki label tahmin sayısı girdiğim değeri ne yapacak? Integer'e parse edecek. Sürekli bir arttıracak bunu. Sıfırda girdim başlangıçta. Sürekli bunu ne yapacak? Bir arttıracak ben doğru tahmin edene kadar. Tahmin sayısını ne yapacak bana? Aynı zamanda label'a yazılmasını istiyorum. Tahmin sayısını yani şuraya yazdırmasını istiyorum. Onu da neyle yaptım? Geri dönüş sağladım. ToString'le onu tekrardan yazdırmış oldum. Kaç defa da tahmin ettiyse onu ekrana yazsın istiyorum. Ondan toString'den tekrardan string'e çevirip sayısal veriyi yazdırdım. Daha sonra puan değişkeni var.
Onda başlangıçta 1000 olarak girmiştim ben. Şurada puanı başlangıçta 1000 olarak girmiştim. Yukarıda göstermiştim ben onu. Başlangıçta 1000 de onun değeri. Onu integer'e çevirip puan değişkeninde tutuyorum. Demiş ki bana soruda ilk tahminimi yansıtma demiş puan sistemine. Ne yapacağım o zaman? Eksi 1 ile düşeceğim ben o tahmin sayısını. Onu yüzde çarpacağım. Puandan çıkardığım zaman benim puanımı verecek. Puanı da tekrardan string türünden ekrana yazdıracağım. Yani şuraya tekrardan çıkarıp yazdıracağım. Demiş ki bana geri kalan kısımda şimdi sayıyı tahmin etmeye çalışıyorum. Eğer orada üretilen sayı benim tahminimden, benim tahminim üretilen sayıdan, sistemde tutulan sayıdan büyükse ne diyecek bana durum kısmında? Sayıyı küçültün diyecek. Eğer tahminim sayıdan küçükse sayıyı büyütün diyecek. Eğer eşitse de ne diyecek duruma? Tebrikler diyecek. Defada bilip puan aldınız diyecek. İşte şu kadar puan aldınız diyecek bana. Daha sonradan başla butonunu true yapacak, aktif edecek. Tahmin et butonunu false'dan pasif edecek. Bir de ekranı temizleyecek, şuradaki ekranı. Bana geri dönüşlerin hepsini şu durum alanında vermiş olacak. Yani ne var ne yok, sayıyı küçültünüz, büyütünüz, işte şu kadar puan aldınız, hepsini buraya yansıtacak. Daha sonra buton çıkışa da close dedim. Buradan da çıkış yapacak. Bu başla butonu, başla butonuna tıkladığım zaman ne yapacak bana? Ben şuradaki başla butonuna tıkladığım zaman bu tahmin eti aktif edecek, kendisini pasif edecek. Ondan bahsetmiş. Bir de aynı zamanda rastgele sayıyı üretecek random sınıfıyla. Bu ürettiği 0 ile 100 arasında ürettiği sayıyı da sayı değişkeninde tutacak. O tahminle karşılaştırdığım, tahmin ettiğim sayıyla buradaki sayı değişkenini karşılaştıracak. Ona göre de şuradaki if'teki komutlar benim tahmin ettiğim sayıyı sürekli onunla karşılaştıracak. Ona göre de burada şartlar çalışacak ona göre de. Sürekli bana geri bildirim sağlayacak şu durumda da. Ta ki ben doğru tahmin edene kadar. İsterseniz bunu bir çalıştıralım.
Oyun yazmak biraz zor değil mi Ozan?
Evet hocam.
Ya, bu basit bir oyun ha. Baya bir karışık yani oyun yazmak.
Hocam şimdi başlattığınızda ne yaptınız şimdi? Bir yapar mısınız?
Şimdi buton başlayıp tıklıyorum. Tahmin et butonu aktif oldu. Başla butonu pasif oldu. Ben sürekli burada sayı gireceğim. Mesela 12 girdim diyelim. Pardon, gitti geri.
Space tuşuna bastınız diye herhalde de
Başla diyorum.
Enter tuşuna.
Şimdi sayı gireceğim. Mesela 45 tahmin et diyorum. Sayıyı küçültünüz diyor. Tahmin sayısını 1 arttırdı. Küçültelim, 30 girelim. Sayıyı büyütünüz diyor. Demek ki 30 ile 40 arasında bir sayı. 35 diyorum. Sayıyı küçültünüz diyor. 33 diyorum. Sayıyı küçültünüz diyorum. 32 diyelim. Tebrikler. 6 defada bilip 850 puan aldınız diyor bana sistem. Tekrardan mesela sayı üreteceğim ben. Bir daha buton başlaya tıklıyorum. Mesela A harfini girdim diyelim. A harfini. Tahmin et diyelim. Lütfen sadece sayı giriniz diyor bak. Onun da try catch bloğuyla ben kontrol etmiştim. Sayı dışından başka bir şey girmesin diye ben orada kontrol etmiştim onu, değil mi? Ondan bana geri dönüş sağlayacak. Tabii şurayı temizletmemiz lazım. Burada bir sorun var. Tekrardan burayı temizletmemiz gerekecek. Onu nerede yapmamız lazım? Form yüklendikten sonra yüklendiği anda yapması lazım da niye yapmadı onu? Orada bir mantık hatası var. Bu burası çalışmıyor şu an. He. Tabii formu yüklememiz gerekiyor. Sürekli sıfırdan sıfırdan yapmamız lazım. Bir daha çalıştıralım. Bak şu an yaptı değil mi? Sıfırladı burayı. Her defasında yeniden başlatmamız lazım. Başla diyelim. Mesela ben 100 gireyim. 0 ile 100 arasında tutacak. Sayıyı küçültün dedi. 80 giriyorum. Küçültün diyor. 70 girelim. Tebrikler, 3 defada bilip 970 puan aldınız dedi bana. Demek ben her defasında programı yeniden başlatmam gerekecek. Buton başla diyorum. Tekrar tahmin edeceğim. Mesela başka bir şey girdik diyelim. R harfi girdik diyelim. Tahmin et diyelim. Tekrardan bana ne yapacak? Geri dönüş sağlıyor. Bir sayı.
Hocam Necati bir şey sormuş.
Nasıl?
Necati diyor ki hocam diyor, hoca Salih Hoca da yapmıştı bunu, puan yerine hak eklemişti diyor.
Öyle mi?
Yaptınız mı bu uygulamayı?
Evet hocam. Evet hocam. Sadece puan yerine bizde hak vardı. Mesela 3 hakkın kaldı, 2 hakkın kaldı, 1 hakkın kaldı gibi.
He, aynen. Güzel bir uygulama. Ben biraz daha bakayım. Netten başka oyunlar bulabilsek onları da yazalım. Sayı kaç? Sayı da bulamadık. Ha. 35 diyelim. Daha da büyük bir sayı. 40 desek. Oyun güzel oyun aslında. Bunu bulamayınca daha da zevkli oluyor. Sayı küçültün diyor. 65 desek. 63. Puanım eksilere doğru gidiyor. Bulamadım vallahi. Ne sayıysa artık bulamadık sayıyı. Bu şekilde çalışıyor program. Yani başlatmamız lazım başlangıçta. Ton başla diyelim. Evet, bu şekilde çalışıyor. O zaman dersi burada sonlandıralım biz. Siz de kendinize iyi bakın.
Siz de hocam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.